Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bilin bakalım. Tabii ki de ilk yayınım. Bakalım yayınım olmuş mu? Şöyle yayınımıza gidelim. Emir Dundar.
Sağ ol.
Böyle hemen yayın canlı.
Sıkı.
Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte deliler gibi oynayacağız.
Aa!
Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız.
Yok yok.
Minecraft'ta Bed Wars oynayacağız arkadaşlar. Bu benim daha doğrusu ilk yayınım. Hafta sonları artık her gün birebir e, yayın açacağım. Saat yedi buçuk, yedi çeyrek, yedi gibi falan atacağım.
seksen.
Daha fazla yayın için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi görüşelim. Şöyle Minecraft'ımıza geçelim.
Hadi beyler görüşürüz.
Şöyle. Uzun sürüyor arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü hmm, yeni güncelleme geldi ya. O biraz kastırıyor ama sıkıntı değil yani. Şöyle. Geçelim hadi. Şöyle. T ve Bedwars. Ya da önce e, şey oynayalım arkadaşlar. E, şey oynayalım. E, neydi adı? Heh, yapı kapışması. Aa, burası değişmiş. Şöyle. Şöyle bakalım. Tekli. Tekli yapalım arkadaşlar. Yayına gelenler ne habersiniz? Oo, ne haber? Harun'un dünyası. Minecraft dokusu çizebiliriz. Minecraft logosu. Hmm. Şöyle ne alayım diye düşünüyorum.
Böyle yap ya da dur. Şu şekilde ayarlayalım. Böyle. Arkadaşlar biraz odaklanabiliyorum. Onun için özür dilerim. Cat, ne haber? Kare olması gerektiği için şöyle. Tamam. üç dakika mı? Arkadaşlar üç dakika olduğu için maalesef ki tek tabanlı yapacağım. üç D yapamayacağım. Yani kusuruma bakmayın. Bunu oh. Şuraya da siyah blokla M C yazalım. Böyle. Böyle yapalım. Ve çok komik oldu. Evet. Yaptık. Böyle olabildi. Yani yapacağımız kadar yaptık. Şöyle girelim. Şöyle.
Ya YouTube'a mı gireceğiz illa ki ya? Öyle. Aa, girdik öyle. Aa, girdik. Arkadaşlar yayın, ben şu an öndeyim. Yayın biraz arkadan geliyor olabilir ama o benim suçum değil. Onlar suçlu yani bunu yapanlar. Yayın şu an önce ama aslında ben şu an daha sonradanım. Aslında şu an yayın bir beş on saniye geç. Baktım ben. Bu olabilir. Sıkıntı değil. Bir dahakine düzeltiriz. Arkadaşlar duyuru yapayım. Ee, YouTube yayın açma yeri değildir. Kick yayın açma yeridir. YouTube video yeridir. Bunun için artık e, birkaç gün falan YouTube'da yayın açacağım. YouTube'da söyleyeceğim ben zaten. İşte şöyle diyeyim. E, hafta sonları sadece cumartesi, pazar değil, saat yedi çeyrek kala falan yayını açıyorum. E, on on beş dakika, yirmi dakika falan olacak. En sonra kapatacağım. Ondan sonra da aa, ilk benimki çıktı. Sonra arkadaşlar e, böyle dediğimiz için birkaç gün sonra e, her gün değil tabii ki de hafta sonları cumartesi ve pazar günü e, ona neden şey olmuş? Yabancı olmuş isim anlamadım, neyse. Yo. İyi. Bu ne ya? La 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 la. Çi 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 chicken. Steve the chicken hell. Uuu, mamacita onu yapmış. Bu arkadaşlar e, devam edeyim ben arkadaşlar. Şöyle verim. Devam. Ya bu neden yabancı ya, sinirim oldu, neyse. Devam edeyim arkadaşlar. Hafta sonları cumartesi ve pazar iki günde saat yedide Kick'te yayın kanal açacağım ve Kick'te de yayın yapacağım. Oraya da takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ama birkaç gün sonra, hafta sonları diyelim. Çok beğenemedim. Arkadan müzik açalım mı?
Kötü. Müzik açalım mı chat? Şöyle küçük bir şarkıdan zarar gelmez diye düşünüyorum. Ne yapmış gibi? Hmm, yok, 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 yok. Ha. Şöyle, şöyle la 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 çi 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 chicken. Açarız. Sesi şöyle kısalım arkadaşlar. Böyle. Ee, kötü. H C ne? H C, H C, H C anlamadım H C. O eğer oraya da doldursaydı ne C olacaktı? Aa! Biliyoruz ya şöyle yapıyorlar. Dum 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 dum. Ee, bu böyle arkadaşlar. Oyun bitti. Şöyle arkadan müzik açalım arkadaşlar. Açmayalım yani müzik. Şöyle. Wow. La. Slow it deneyelim chat. Şöyle.
Yandex'e geç. Yapay zekalı arama özelliği ya zekayla aradığını kolayca bul.
Hadi, hadi, hadi.
Yandex, aradığını bulma motoru.
Heh. Şöyle şöyle.
You hear that? That's the sound of sizzling.
Evet arkadaşlar.
Mm-hmm. Smell that smell. La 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 lava, ch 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 chicken. Steve's lava chicken, yeah, it's tasty as hell. Ooh, mamacita, now you're ringing the bell. Crispy and juicy, now you're having a snack. Ooh, super spicy, it's a lava attack. Uh-oh.
Arkadaşlar yani bence
You hear that?
belki kapatabiliriz de.
That's a
Arkadaşlar sesi en az elli falan yapalım. Elmas derse elmas orta.
Arkadaşlar yayın en az on on beş dakika olacak çünkü e, çok da konuştuktan sonra boğazım ağrıyor. Biraz başladı bile. Ne? Ben bunu saymıyorum ama. Ama bu direktman. Böyle. Makro. Tekrar. Hayır, nereye gelirsin ki? La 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 la. Çi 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 chicken. Ben önce o adama gideceğim. Bir kere öyle bir taktik yapmıştım ve karşı takımı elemiştim. Ha. Ben de diyorum niye hiç gelmiyor. Olana bakın. Arkadaşlar. Hemen, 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 hemen. Koş.
Meğer selamünaleyküm. Miki daha yeni açtı.
Makro. Arkadaşlar bu makro. Makro ama. Arkadaşlar o kadar ne ama?
Tamam.
Ya bana kabul edin arkadaşlar ya. Adama bakın. Adam havada kaç kere vuruyor ya.
Burada ama büyük ihtimalle base'imize ışınlanacak. Base'e ışınlanacak.
Beklesin o. Beklesin o. Beklesin o.
Gerçekten base'e ışınlanacak yani.
Baksana. Bu ne?
Ya. Birlik çıkmayın ha. Elim, elimi koyuyorum ben.
Arkadaşlar ben bunu raporlayacağım. Kılıçla beni, beni bile öldürdüyse bu makro oğlu makrodur.
Bayağı
O kadar yani.
Fazla mı?
Makrocudur, makrocudur.
Abi.
Ya. Of. Arkadaşlar bundan sonra bir maç derken sonra Skywars atarız. Sonra bak hala makro kullanıyor. Bir şey yok. yedi oyuncu mu gerekiyor? Çık. Skywars bir. Arkadaşlar okullar nasıl gidiyor?
Yat aşağı git kanka, ben kuleye bakarım.
Of.
Hop.
Şöyle. Harita çok kötüymüş. Keşke seçmeseymişim. Hele köylü ya. Şöyle. Bunu böyle alalım. Aynısıymış onun için hadi gidelim.
Gekko'nun niki yok herhalde. Bilmiyorum.
Hayır ya. Hayır ya. Of ya tekrar.
Değil değil arkadaş değil.
Arkadaşlar bundan sonra da bir tane bed var satır sonra yayını kapatırım. Yani ilk yayınlarım olduğu için çok uzun yapmayacağım.
İyi güzel.
Yok.
Ben de bir başlayayım ya. Sonra.
Böyle. Geldi. Geldi kesin. Ya yeter ama arkadaşlar bunun bana makrocular geliyor ya. Sinirlenmeye başladım. Yayında Minecraft oynadığıma pişman oluyorum şu anda. Başka oyun oynasak ne diyeyim. Bir dahaki yayında Craft Rise oynayalım. Makrocular geliyor ya. Baya adam sıkıştırmıyor bile. Havada direkt on kez vuruyor ya. Zaten canımız o. Boğazım da şişti. Yani konuşa konuşa. O yüzden kapatacağım yayını.
Allah kahretsin. Pardon. Pardon.
Önce ben gideceğim geriye. Koşun hadi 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 hadi. Adamı delirtmeyin.
Var mı git?
Hadi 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 hadi.
Yerim çok kötü.
Ama hadi. Bir saniye iki saniye falan bekleyemem ben ya.
seksen kişi. Helal. Çok iyisiniz.
Ay koş. Şimdi ise koş Emir.
Helal.
Yes.
Yok.
Oh. Ya tıklamıyor.
Gerçek miydi, sahte miydi o? Geğirdi ya bir.
Mouse tıklamıyor, mouse tıklamıyor, mouse tıklamıyor, mouse tıklamıyor. Mouse tıklamadı. İntikam soğuk gelen bir yemektir. Üzgünüm. Benden çaldı ya bir de ona çok sinirlendim. Benden çalmış. E ben de seni burada hep öldürürsem ne yaparsın mesela? Ah. İntikam al sana soğuk gelen bir yemek. Almana izin vermeyeceğim. Almana izin vermeyeceğim.
Yok kanka.
Evet. Artık gidebiliriz.
Kanka kim aldı?
Ne? Az önce oyun mu kastı? Chat. Diyorduk ha. Vallahi. Gelsin bakalım şimdi o. Kim kimin yatağını kırmış?
elli beş işte.
Ne? Ne? Ya. Ya arkadaşlar mouse gitti. Abo.
Beyler biraz kimi salsanız ya? Altı asist yapmış mı?
Of. Son Skywars girelim, kapatalım arkadaşlar. Ya da yürü ya, eğlence olsun biraz.
Jet bir üste baksana Jet.
Burayı çatalım.
Üstüne.
Sonra yayını kapatacağım. Tekrarlıyorum, yarın yayın yok. Girmeniz. Giremezsiniz. Yarın yayın yok. Haberiniz olsun.
Spike. Saydı boşuna açmış. Tamam, benim oradan Işınlanırsa inşallah ışınlanır.
Böyle. Hayır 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 hayır. Ya. Oo.
Ama hala saklı. Yok yok. C G.
Yes.
İlk versene onu. Tamam, ben birisine yapıyorum. Enayiler. Bölüşmüyorlar.
Yes.
Yete yardıma gidiyorum.
Ne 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 ne? Teşekkürler.
Helal beyler, görüşürüz.
Yes.
İyi günler, görüşürüz. Bay bay. İyi akşamlar.
Arkadaşlar bu şeye girelim mi diye bakıyorum. Yok arkadaşlar, yayın bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, kendinize de çok iyi bakın diyorum. Şöyle sesini açalım. Şöyle.
Açalım. Şöyle. Şöyle. Açalım. Evet, sizi görüyorum şu anda. Selam. Selam.
Açalım.
Evet, sizi görüyorum şu anda ama ben görmedim yani. Ben şu an
Açalım.
Evet, sizi görüyorum şu anda ama ben görmedim yani. Ben şu an
Açalım.
Evet, sizi görüyorum şu anda ama ben görmedim yani. Ben şu an
Açalım.
Evet, sizi görüyorum şu anda ama ben görmedim yani. Ben şu an Arkadaşlar
Açalım. Evet, sizi görüyorum şu an.